Her yapıtıyla işin özünde insan var. Sözümüzde hep insandan yana mesajını veren TRT yeni bir yapımla daha izleyicinin karşısına çıkmaya hazırlanıyor. TRT Genel Müdürü İbrahim Eren, Azerbaycan medyasına yaptığı açıklamada Dağlık Karabağ ve etrafında son çeyrek yüzyıla damga vurmuş olayları anlatan yeni bir belgeselin müjdesini verdi. 6 bölümden oluşan belgesel 2021 yılı içerisinde izleyiciyle buluşacak.
10 yıldır Moğolların tahakkümüne.
Diriliş Ertuğrul, Payitaht Abdülhamit, Uyanış Büyük Selçuklu, Teşkilat, Bir Zamanlar Kıbrıs, Aliya ve Mehmetçik Kutül Amare. Türkiye Radyo ve Televizyon Kurumu, tarihimizi ve kültür mirasımızı temel alan hikayelerle bugünlere, gelecek nesillere ve tüm dünyaya Türkiye'ye özgü bir anlatım biçimiyle yapımlar üretiyor.
TRT'nin Uyanış Selçuklu dizini çok seviyorum. Tarihi çok seviyorum. Oradan çok şey öğrendim.
Təbii ki, baxırıq, uşaqlıqdan baxırıq, seyr eləyirik. İndiyəcən də tarixi kinoları gedir, hələ də seyr eləyirik. Çox da gözəl filmləri var, bəyənirik.
Biz Diriliş Ertuğrul'a baxdıq. Çox qəşəng maraq yarandı. Bizim keçmiş tariximizdən danışılırdı, verilirdi də. Tariximizi elə bil çəkib verirdilər. Bizdə çox xoş təəssüratlar yaradırdı o kino. Onun ardınca da Səlcuqlu başladı. O daha da gözəl, daha da qəşəngdir, belə xoş təəssür bağışlayır. Belə ona baxırıq, keçmişimizdən nəsə nəticə çıxardırıq. Və qəşəngdir, superdir. Hər bölümünə baxırıq, heç bir serialını qaçırtmırıq.
Sadece tarihi yapıtlar değil, son dönemde yayına giren ve günümüzde yaşananları işleyen yapımlar da çok sevildi.
TRT'nin Təşkilat dizisi var. Onu çox sevirəm. Təbii ki, hər həftə gözləyirik onun belə gəlməsini, səbirsizliklə gözləyirik.
Azərbaycanda TRT seriallarına 80% Azərbaycanda tamaşa eləyirlər, sevilir, baxılır, bəyənilir.
Oruç Reis'te Hazreti Mevlana'yı anlatan dizileri yakında izleyiciyle buluşturacak olan TRT, şimdi de son 30 yılda kanayan yara haline gelen ve 2020 yılında bu duruma son verilen Karabağ için kolları sıvadı.
Türkiye Radyo Televizyon Kurumu TRT World, TRT Haber ve TRT Belgesel'de yayınlanan yapımların ardından çok ses getirecek ve Karabağ'da yaşananları gözler önüne serecek yeni bir projeyle daha izleyicilerin karşısına çıkmaya hazırlanıyor.
Kardeş ülke Azerbaycan'da yayın hayatına devam eden Yeni Azerbaycan ve Bayraktar haber sitelerine konuşan TRT Genel Müdürü İbrahim Eren, proje hakkında bilgi verdi.
Azerbaycan'la medya alanında yürütülen işbirliğinin yanı sıra ortak diziler çekmek, medeniyet ve kültür tarihimiz hakkında yapımlar yapmak için görüşüyoruz. Fırsattan istifade yeni bir yapımın yolda olduğu hakkında size bilgi vermek isterim.
TRT olarak Karabağ'ın işgalinden bugüne kadar bölgede yaşanan Ermeni zulmünü tanıklar vasıtasıyla aktaran ve gerçek hayat hikayelerinden söz eden 6 bölümlük bir tarihi belgesel çekiyoruz. Bu sene içinde TRT Avaz kanalında yayınlanmasını planlıyoruz.